Organ bağışı ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Bence yapılması gereken bir şey. Hem dinen hem de hani insan vicdanına göre de yapılması gereken. Sonuçta hani bir hayat ölürken diğer hayat kurtarılıyor sonuçta.
Ben de arkadaşlar aynı görüşteyim. Yani gerçekten bağışlanması lazım. Zaten Türkiye'de bu tip durumlara pek önem verilmiyor aslında. Hani yurt dışında falan duyarlı insanlar da biz de pek duyarlı değiliz aslında bu konuda. Biraz daha bilinçlenmemiz lazım.
Organ bağışı ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi çok iyi olduğunu düşünüyorum yani. İnsanlar hayat kurtuluyor, iyi oluyor. Aslında herkesin bağış yapması lazım da biraz daha bilinçlenmesi lazım vatandaş. Hani biraz değişik yorumlar şey yapılıyor yani kesiliyor, biçiliyor gibi.
Yani halk bu konuda bilinçsiz mi sizce?
Biz biraz daha bilinçlenmesi yani televizyonlarda filan eğitim olması lazım.
Organ bağışı ile ilgili bir sorumuz var size. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ne yönden yani?
Organ bağışı konusunda ne düşünüyorsunuz?
Benim organlar hep sakat zaten. Beşi düşünmüyorum ki. Böbreklerde taş var. 2 sene, 3 sene kalp krizi geçirdim. Versek iyi olur yani. Çok güzel bir şey.
Destek veriyorsunuz.
Organ bağışı. Tabii destek veriyor.
Merhaba.
Merhaba.
Organ bağışı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Organ bağışı yani bir insanın hayatını kurtarmak kadar güzel bir şey yok bence. Hani <laughs> ölmeden önce öyle bir şey yapmayı istiyorum.
Organ bağışı ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Kararsızım diyelim.
Peki sizce halkımız yeteri kadar bilgili mi bu konuda?
Hayır.
Ne yapılması gerekir peki sizce? Halkı bilinçlendirmek açısından.
Evet. Evet. Bilmiyorum, hani seminerler düzenlenebilir bilgilendirilmek için.
Biz organ bağışı konusunda ne düşündüğünüzü öğrenebilir miyiz?
Vallahi ben bağışladım organımı. Kartımı bile gösterebilirim. Çok güzel bir şey.
Peki sizce halkımız bilinçli mi bu konuda?
Vallahi ileri görüşler var. Ama benim gibi köylüleri de ayıktırıyorlar. Güzel bir şey. İrek Güner televizyonda diyor ki 12 bin kişi organ bağışı sırasına bekliyor diyor. Yani niye vermesinler ki? Güzel bir şey.
Ya organ bağışı aslında herkesin yapması gereken bir şey. Çünkü yani biri öldükten sonra yani bir organın başka birine faydası olması gayet güzel bir şey yani.
Peki halkımız bilinçli mi sizce bu konuda?
Ya yeterince bilinçli değil bu konu hakkında.
Peki bilinçlendirmek için ne gibi...
Ya bunun için etkinlikler yapılabilir yani.
Organ bağışı konusundaki düşüncenizi öğrenebilir miyiz?
Ben veririm organ bağışımı her konumda. Veririm, veririm. Bir adama 10 adam kurtarıyor. Bak, dinliyoruz televizyonlarda. Veririm, niye vermeyeyim ya?
Peki sizce halk bilinçli mi bu konuda?
Bilinçlendirmeye siz yönlendireceksiniz işte böyle. Haberlerde falan bu 3-5 senedir yaygın. Yani 2 senedir yaygın olan.
Organ bağışı konusunda ne düşünüyorsun?
Herkesin organını bağışlamasını istiyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Organ bağışı ile ilgili düşünüyorum. Mükemmel bir şekilde organ bağışlamayı isterim ama ben kendim lösemi tedavisi gördüğüm için benim organlarım geçerli değil. O yüzden ben de kendimize ambulans şoförüyüm, devlet memuruyum. İyi bilirim o işi, eksikliğini. Ama herkese tavsiye ederim hali vakti yerinde müsait, durum müsait olanlara da.
Evet, buyurun.
Organ bağışı konusundaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ben organlarımın tamamını bağışladım zaten.
Peki halk sizce bilinçli mi bu konuda?
Tabii ki hayır.
Neler yapmamız gerekir peki?
Valla ilk önce şunu düşünmek lazım. Eğer böyle bir organa senin ihtiyacın olmuş olsaydı, hani insanların bu konudaki duyarlılığını o zaman tartışılabilirdi. Hani başına gelmeden bilemezsin. Ama kendin yerine koyduğun zaman işte bir böbrek hastası veya diğer organlarla ilgili olarak bunu eğer düşünürsek ne kadar ihtiyacı olduğunu ve insanlara gerekirse kapı kapı nasıl yalvarıp organ bağışına bulunması gerektiği hususunda daha da ince düşünebileceklerini düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.